Merhaba, ismim Can. Urth'ün kurucu ortaklarındanım. Teknik Üniversite mezunuyum, endüstri mühendisiyim. 6 kurucu ortak olarak Generative AI tabanlı Urth firmamızı kurduk.
Ben Oğuzhan Nacak. Dünyadaki son gelişmelerle birlikte yapay zeka teknolojisini incelerken ya acaba bununla ilgili ne yapabiliriz diye düşünürken bir anda Urth aklımıza geldi. Yapay zekayı ne kadar daha verimli kullanabiliriz diye düşünerek de Urth'ü hayata geçirdik. Urth, kişilerin, kurumsal firmaların miraslarını günümüze uyarlamaya yardımcı olan, onların miraslarını tekrar güncelleştiren aslında bir yapay zeka platformu. Bu yapay zeka platformunda biz isterse kişilerin, isterse kurumların görsel hazinelerini, onların database'lerini tamamen kütüphanelerde konuşturarak modern dünyaya entegre etmeyi amaçlıyoruz. Yapılan yapay zeka çalışmalarının, görselleştirilen çalışmalarda firmaların kimliklerinin eksik olduğunu gördük. Bizim yaptığımız aslında en büyük farkımız da şu, biz sadece ortaya bir görsel çıkarmıyoruz. Bizim çıkardığımız görsel firmanın tamamıyla mirasını yansıtabildiği anlamlı bir görsel oluyor. Urth'ün amacı sadece mirasları alıp günümüze taşımak da değil. Burada firmalarla konuştuğumuzda büyük bir eksikliği gördük. Bir tasarım süreçleri çok uzun ve yorucu. Uzun olmasıyla birlikte maliyetleri de olumsuz şekilde etkiliyor. Urth ise dakikalar içerisinde binlerce tasarımı kişiye sunabiliyor. Bugün dünya devleriyle yarışıyoruz. Ama onların görselleri eğitirken hangi kütüphaneyi kullandıklarını bilemiyoruz. Yani ortaya çıkan görsel marka DNA'sını tam olarak yansıtmıyor. Biz ise kütüphane konuşturduğumuz için firmanın mirasında olan görselleri kullanıyoruz. Yani onların çizim kalitelerini, izlerini, marka DNA'sını yeni çıkan, generate ettiğimiz görsele uyarlayabiliyoruz. Bizim de zaten en büyük farkımız burada oluşuyor. Yani firmanın biz geçmişini günümüze uyarlamakta Urth'ü eşsiz kılıyoruz.
Erişmek istediğimiz pazarı üçe bölmüş durumdayız. Bunlardan ilk olarak odaklandığımız ve hızlı satışa döndürebileceğimizi düşündüğümüz sektör tekstil sektörü. Tekstil sektöründe elde ettiğimiz satış hacminin ardından sektör bağımsız bir yapay zeka firması olarak görsel ihtiyacı olan bütün sektörlere gerekli altyapı ve platformu sağlamayı hedefliyoruz. Bizim Lonca Girişimcilik Merkezi'ne başvurmamızın aslında birden fazla sebebi var. Geçmiş dönemleri ve geçmiş dönemlerde yer alan girişimleri incelediğimiz zaman Lonca'ya girmeden önce ve Lonca'dan mezun olduktan sonraki süreçlerde girişimlerin nasıl geliştiğini gözlemledik ve özellikle son birkaç dönemde girişimlerin aldığı yatırımları gözlemledik. Network imkanı, yatırımcı ağına erişme imkanı, bununla beraber sağlamış olduğu eğitimler, danışmanlıklar, mentorluklar, bunların hepsi bizim Lonca programına başvurmamızın en temel sebeplerinden birkaçı. Lonca Girişimcilik Merkezi'nin sağlamış olduğu network ağından faydalanmayı, bu sayede müşteri havuzumuzu geliştirmeyi ve yatırımcı ağından da faydalanarak farklı yatırımcılarla tanışıp onların geri bildirimlerini alarak ürünümüzü ve sağlamış olduğumuz hizmeti geliştirmeyi hedefliyoruz.